Ben başladım.
Çok büyük yangın atlatmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Buralar komple yanmış. Bu bizden mal alan restoran da kısmen yanmış. Kısmen itfaiye zarar. Yani şehir yanmış aslında.
Evet.
Baksanıza hep böyle. Şimdi hem ürünleri kontrol ettik hem yolumuzun üstünde bize de böyle tavuk burger bilmem ne bir şeyler verdiler. Diyorum ki biz Türkler su kenarını çok severiz değil mi Seda? İlla su kenarı olsun diye arabayı park ettik. Vallahi ormandan yürüdük.
on yedi derece.
Ayı var mıdır diyor.
Biraz soğuk.
Ya evine iki tane ayı girdi de sen ondan korkmadın.
Korkmadık.
Ayıları kovaladın Seda sen. O ayılar ne yapacak bu ayılar sana? İşte verirsin bu şeyi. Tavukları yesinler onlar. Çok kötü yanmış ya.
Çok temiz bir hava var ama.
Ama doğaya bakar mısın?
Video ve resimler anlatmıyor gerçekten güzelliği.
Anlatmıyor, gerçekten anlatmıyor.